Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün günlerden on sekiz Mart iki bin yirmi üç. Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Başkent Enjami'ye uzaklığı olan yüz kırk beş kilometre uzaklığı olan Ali Dallari köyündeyiz. Bu köyde iki yüz elli kişi yaşamakta. Ümmeti Muhammed kuyusunu açan kişiye Dost Eli ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim veleddâlin. Amin. Ya Rabbi bu kuyunun açılmasında vesile olan kardeşimizi hayırlar nasip eyle inşallah.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in kuyusunun açılıp hayırlara vesile olmasında sebep eyle inşallah.
Yalla pompe pompe.
El Fatiha.
Pompena.
Fatiha.
Pompena, pompena.
Pompe pompe ajil ke yawa.
Pompena, pompena.
Yawa.
Gudra mafi wa yalla.
Yalla.
Pompena, pompena. Ha.
Kom kom.